Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta böyle Creeper heykeli var. İskelet heykeli var. Burada bir tane parkur hazırladım. Onu yapacağız. İkizim karakteri değiştirdi de sen ne oldun öyle? İyi. Hemen ilk önce şuraya atlayacağız. Hayır. Öldüm. Şuraya doğru gidelim. Şuradan hemen.
Arkadaşlar ben
Ben koydum. İkizimin telefonundan koydum. Bunların sesi çok benzediğinden karıştırıyorum hep. Arkadaşlar ikizim de Creeper'ca biliyormuş. Ben niye bilmiyorum? Ben niye bilmiyorum? Creeper'ca.
Çok bilmek
İkizim gelsene.
Çağan da bilebiliyor.
İkizim gel hadi yukarıya, ben devam ediyorum.
Ben onun ikiziyim.
Benim ikizimsin. Onun ikizi değilsin. Benim ikizimsin.
Bitmek bitti.
İkizim ben. İskeletin üstündeyiz. Demin şurada Creeper'daydık. Dur, ilk kim atlasın? Tamam. Atla. Atla. Hadi. Ben de atlayayım. Hayır. Işınla beni. Getir, ben ışınlayayım. Arkadaşlar bir dakika.
Tamam.
Arkadaşlar köylüler attı buraya galiba bizi.
Evet. Köylüler attı. Şundan da. İlk ben atlayacağım.
Ha, şöyle atla. Burası çok güzel. Ya hadi. Hayır. Sen de mi düştün?
Evet ama ben var.
Ya boş ver. Bu işe yaramaz. Şuradan çıkacağız arkadaşlar. En baştan başlıyoruz ya. Niye biz köyü patlattık ya? Köylüler bize düşman oldu ya. Ne güzel gidiyorduk. Ben çıkıyorum.
Arkadaşlar ben şöyle çıktım.
Dur,
Ben atladım buraya. Arkadaşlar şuraya atlıyoruz. İkizim seni bekleyemeyeceğim. Sonra buraya atlıyoruz.
Bekle.
Sonra şuraya. Sonra şuraya.
Değilsiniz Bay Mason.
Sonra
Hayır, beni ışınla.
bana ışınlayamıyorum. Ben de öldüm. Aa, ne haber la?
Pekala,
Ben? Beni de, beni de.
Tamam.
Ön ödeme yapayım da anlaşma kesinleşsin. Yakında görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
İkizim en başa geçeceksin ama.
Küçük ayının yeni bir arkadaşı olacak.
Buraya da git. Kılıca git.
Hayır, kılıca geçemezsin. Ama şuraya geçebilirsin.
Bana indir bana.
Bak, iskelete geçebilirsin.
Endirin bana.
Hayır, iskelete geçebilirsin ama burasına geçmeyecektik.
En başına döner.
Neresi?
Yarın görüşürüz Haydi.
Olur.
Götürmek için sabırsızlanıyorum.
Hadi gel.
Hadi gel.
Görüşürüz.
Hadi. Hadi şimdi şey yap. Survivor'a geçtir.
Tamam.
Söylesene Heidi, kar tanesini kurtardığına memnun musun?
Şeyleri alıyorum.
Arkadaşlar şöyle.
Evet ama şu tırmanış beni korkutuyor.
Aa, arkadaşlar Enderman'a atladım.
Sana bir şey olmasından endişe ediyorum.
Tecrübeliyim biliyorsun.
Pilav.
Biliyorum ama sen de söyledin. Dev Göbek Beyaz Zirve'ye giden en tehlikeli rota değil mi büyük baba?
Dur, beni bekle.
Ünlü Alp amcayı yıkmak için dev göbekten çok daha fazlası gerek.
Arkadaşlar şöyle de gidelim.
Bir kere zıpladım, bir kere.
Ondan sonra şöyle gidelim arkadaşlar.
Hayır.
İkizim arkadan geliyor. Biz şu an neydeyiz bakalım bir. Arkadaşlar bir dakika. Biz şu anda bakıyorum. Bu galiba köylü. Evet, köylü. Köylüdeyiz arkadaşlar.
Yeni arkadaşına tanıştırayım canım. Onun adı Kartanesi.
Arkadaşlar şimdi burada birazcık zor olması lazımdı. Heh, tamam. Şöyle buradan buraya atlamamız lazım. Işınlayamıyorum.
Harika. Bence bu güzel bir arkadaşlık
Arkadaşlar şöyle bir dakika. Arkadaşlar şuradan da şöyle Steve'deyim ben.
Evet, durma.
Steve'de Herobrine'a geliyorum. Hadi.
Bu akşam
Arkadaşlar burada Steve ya hileli gel.
Güzel bir kombinmiş.
Tamam tamam.
Seninle aynı yere git.
Burada Herobrine arkadaşlar. Herobrine'ın bir tane kılıcı var burada.
Dur dur, sakın sakın. Sakın geçme oraya da.
Neden?
Çünkü lazım. Geçme.
Ya niye?
Çıkmadım. Attı. Başkasına girdim.
Neden ya? Ne güzel yapıyorduk. En sonunda da kral köylü vardı. Zengin köylü.
Bak abi. Bakalım bu da. Bu da aynısı.
İkizim.
Bu da aynısı. Evet, bu da aynısı. Gel.
Muhabbetleri keyifli. Macera potansiyeli çok.
Hadi gelsene.
Geliyor. Ha, geldim geldim.
Herobrine bu.
Arkadaşlar şöyle Herobrine'dayız. Şimdi şuradan
Onaylıyor musun?
şöyle. Arkadaşlar buradan atlayınca inşallah ölmeyiz.
Dur dur.
Oh, ölmedim. Sonuna geldim ama daha bitmedi.
Sinema filmi Galaktik Tayfa
Of, hadi. Tüh ya. Sonda öldüm ya. Neyse bitirdim sayıyorum.
Neredeydi?
Sonda bir tane suya atlamam gerekiyordu. Onu suya atlıyordum.
Ben atladım.
Bu kim ikizim? Kim?
Atladım.
İkizim bu köylüymüş.
Ben atladım arkadaşlar. Gidelim abi. Abone olmayı unutmayın.
Lan slime saldırıyor.
Ben de. Videomuz burada kadar.
Ayrıntılı altyazı seçeneğini seyredebilirsiniz.
Arkadaşlar ben buradan slime'a atlasam. Ya!
Devam. Ne yapıyorsun lan?
Ya niye vuruyorsun?
Yavaş yavaş
Biliyorum game mode'sun.
yavaş.
Aha şimdi bunlarla uğraş.
Oy.
Aa öldüm.
Süt öcümü alıyorum. Süt öcümü alıyorum. Bir dakika, süt öcümü aldım.
Ölücü mü? Ölücü mü?
Seni ben öldüreceğim seni. Al.
Gidin lan.
Al.
Bu kim bu kim?
Kaldı.
Bu. Bu Steve'miş.
Al ben.
Yardım et. İkizim. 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 İkizim burada bir sürü var. Yardım et.
Tamam.
Küçükler de mi?
Vuramıyor onlar galiba.
Tamam.
Aynen. Ama ses çıkartıyorlar.
Al. Al.
Oha, bu kim?
Al al.
Tamam dostum.
Al.
Ölüye benziyor.
Cevapları görelim. M harfiyle başlayan şehir adı.
Aldın mı? Al.
Memleketi Malatya. Malatya, Malatya bunun memleketi.
Tamam. Şunu alacağım.
Mi, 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 mi.
Oh, netherite.
Ay, mi.
Bir de şunu alacağım.
Kafasıyla midesi yine aynı anda çalışmaya başladı. Ben Mardin yazdım. Ben de Mersin. Mersin, Mardin, Malatya.
Balta mı?
Herkese 10'ar puan.
Altın elma.
Sırada M harfiyle başlayan hayvan adı.
Ya yeter yeter.
Hadi gel.
Bu.
Videoyu bitirelim.
İkizim dur birazcık daha.
Beklendiği gibi farklı bir canlıyla karşı karşıyayız.
Ne yapıyor? Ben niye bu taraflarda?
Hani var ya, fareye benziyor.
Bana hiçbir şey olmuyor.
Afrika'da yaşıyor.
Böyle.
Böyle
Ben bazı şeylere saldırmak istiyorum. Sen dokunma. Böyle.
Tamam.
Kamil, bilmediğimiz hayvanın taklidini mi yapıyorsun? Aa, arkadaş azıcık ansiklopedi okuyun. Ben nasıl kanıtlayacağım taklidi Çetin? O zaman sen de alırsın.
Oo, inek.
Tek senin öcünü alacağım.
Sen ne yazdın lan? Martı. Bildiğin martı.
Kime atıyorsun? Neden? Ben ne yaptım ya?
Yine öldürmedim.
Ya bir şey olmaz.
Tamam tamam ya.
Ya sen istedin bunu.
Dur be. Burası fena olacak.
Tiyatro kulübünde neler neler varmış da haberimiz yok.
Gel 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 gel.
Daha bir oda dolusu eşya.
Nereye nereye yani? Hayır. Bari kalkan verseydin. Yok et onu hemen.
İşiniz var.
Arkadaşlar kimse
Ya vurma ya.
vuramıyor.
Ya.
Hadi gel videomuzu sonuna gelelim mi?
Ne acele haydi.
Gelelim ama Herobrine'in yanında gelelim.
Duymadın mı be?
Aa, tamam ben.
Bizlik bir iş değil ki.
Abi ben buradayım. Şöyle şuralarda bitireyim.
Yardım etsen olur abi. Evet, sana da uygun bir kulübün halli.
Tamam bitirdim. Şuralarda. Tamam ve Allah şöyle.
Tamam tamam. Yardım ederiz tabii. Sonuçta okulumuzun tiyatro kulübü.
Allah. Oldu Allah. Oldu. Allah.
İkizim beni yukarıya çıkartır mısın?
Ne?
Beni game moda geçirir misin?
Bak.
Hepsini birer kere öldür.
Ve
Bekle. Ya hadi. Ne?
Hadi.
Tamam hadi gel.
Ya geçtirsene.
Geç. Ne geçti?
Game mode'a.
Gel hadi.
Biz yıkanan kostümleri terasa asıp gelelim.
Geliyorum.
Yemekten sonra yıl sonunda bir gösteri hazırlarız değil mi?
Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik.
Aslında bir tiyatro oyunu güzel olabilir. Herkes gelip
Dur dur, sakın.
O iş öyle kolay değil.
Sakın bitirme. Bir dakika ben de geleyim öyle.
Gel hadi.
Geliyorum. Çıktım.
Ne? Ya hadi bitiriyorum.
Şöyle.
Bu videomuzdan bu kadar.
Hayır bitirme, dur dur.
Bu videomuzdan bu kadar ikizim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
İyi bakalım, bay bay.
Kendime
Hayır söyleme söyleme.
<laughs> Tamam dur hadi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. <laughs> Kendinize <laughs> tekrar görüşmek üzere. <laughs>
Kafadan
Geliyorum ikizim.
Gelen biri olsa iyi olur.
Neredesin?
İkizimler Herobrine'dayım, Herobrine.
Hangi kafadasın? Tamam.
Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Şöyle kılıcın üstünde Herobrine'ın. Lan! Bu videomuzdan bu kadar. Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye. Steve sen niye bana?
Ne fısıldaşabiliriz ki Hünkâr?
Hı?
Niye öyle döndün la?
<laughs>